Ve Recep Tayyip Erdoğan'ın esas 2023-2028 arasındaki yapacaklarından çok rahatsız. Bakın buraya çok dikkat edin. Aziz milletim, lütfen beni şu andan itibaren iyi dinleyin. Bakın 2023-2028 arası Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye'ye yapacağı bir işler var. Ben size bir sual sorayım. Türkiye'nin geçen yıl enerjiye dışarıya verdiği para kaç para biliyor musunuz? 51 milyar dolar.
Enerjiye verdiğimiz para
51 milyar dolar. Bu sene vereceği para fiyatlar arttığı için 90 milyar dolar.
daha da artacak.
90 milyar dolar. Şimdi bir sual. Ben 51 milyarı, 90 milyar doları dışarıya vermesem de içeride memura, işçiye, köylüye, esnafa, herkese dağıtsam ne olur Türkiye'nin hali? Uçuşa geçer.
Kesinlikle.
Recep Tayyip Erdoğan'ın hazırlığı bu. Önümüzdeki 5 sene enerjide patlamayı yapmak. Enerjideki patlamayı nasıl yapacağız? Bak şimdi saydıklarımı duyduğunuz zaman hayret edeceksiniz. Önce petrol ve doğalgaz konusunda Recep Tayyip Erdoğan ciddi olarak bir çalışma yaptırdı. Ve ilk olarak biliyorsunuz Karadeniz'den müjdeyi verdi. 540 milyar metreküp orada doğalgaz bulduk. Ne demek bu biliyor musunuz? Sadece konutlar için söylüyorum, bütün Türkiye için söylemiyorum. Sadece konutların 25 yıl ihtiyacını karşılayacak doğalgaz 2023'te gelmeye başlayacak. Diyor ki Recep Tayyip Erdoğan, hiç olmazsa ben konutlara ucuz doğalgaz vereyim. Şu anda doğalgazın yüzde kaçını sübvanse ediyor hükümet biliyor musunuz? Tam %75'ini. Yani siz evde geliyor size bir fatura 250 lira veriyorsunuz. Aslında bunun faturası 1000 lira. 750 lirasını kim veriyor?
250 lirasını devlet.
Devlet veriyor, hükümet veriyor. Dünyada böyle bir şey yok. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ın ülkesine yaptığı bir şey. Buna rağmen muhalefet bas bas bağırıyor. Buradan ben muhalefete sesleniyorum. Allah aşkına muhalefet, Kılıçdaroğlu, Meral Akşener bir söylesenize. Ya deyin ki biz iktidara geldiğimizde şu anda işte Recep Tayyip Erdoğan dışarıya geçen sene 51 milyar dolar enerji parası vermiş. Bu sene 90 milyar verecek. Biz geldiğimiz zaman bu 9 milyara düşecek. Ve bunu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bakın formülünü anlatıyoruz. Hadi anlat bir. Hadi anlat, geleceğim size. Helal olsun size demezsem namerdim. Yok böyle bir şey. Sadece tenkit etme var. Niye bu kadar pahalılık oluyor? Niye bu kadar pahalı doğalgaz satıyorsun? Kardeşim dünya yükseltiyor.
Köylere elektriği bedava vereceğiz demişti.
O ayrı bir konu. O tam bir palavra.
Ne dedi? Urfalılar size dedi gelince dedi elektriği bedava vereceğim. Hadi dedik belediyeler sen de oradan ver. Önerge verdiler. Önergeleri reddetti biliyor musun CHP'lerin oylarıyla. Yani CHP iş hakikate geldiği zaman reddediyor. Foyaları meydana çıkıyor. Gerçek yüzleri meydana çıkıyor. Yalan söylüyorlar. İnsanları aldatıyorlar. Şimdi tekrar söylüyorum. Sen Recep Tayyip Erdoğan'ın dışarıya verdiği geçen seneki 51 milyar doları bu sene 90 milyar dolara çıkacak bu enerji parası. Bunu nasıl kalkacaksın da düşüreceksin? Sıfıra nasıl indireceğim? Bana şunun bir formülünü söyle. Bak şu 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 çabalarımız var, bunlar bunlar bunlar. Bir tanesini söyleyebilir, anlamaz ki şey bundan. Ne Kılıçdaroğlu anlar, ne Meral Akşener anlar. Bunların anlaması mümkün değil. Adamcağız bunun için gayret sarf ediyor. Ne yapıyor? Tekrar ediyorum. Önce doğalgazla petrol üzerinde arama yapmaya başladı. 540 milyar Karadeniz'de buldu.
Doğalgaz.
Metreküp. Ama ben bir şey söyleyeyim. Buradan söyleyeyim belki de bana kızar Cumhurbaşkanı. Ben kendisinden duymadım. Ama etraftan duyduklarım. Yakında yeni müjdeler verecek Cumhurbaşkanı. Gene doğalgaz konusunda. Çünkü dünyada 4 tane kendisine ait arama, 2 tane de sismik, toplam 6 tane gemisi olan ikinci bir ülke yok. Niye hiçbir ülkede yok da bu Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde Türkiye'de var? Akıl. Doğrudan doğruya akıl. İstikbali görüyor. Önümüzdeki 5 sene ben diyor Türkiye'yi hazırlayacağım. Yeni bir Türkiye. Borç dışarıya bağımlı olmayan, enerjisini kendi üreten bir Türkiye. İstediği bu. Bunu yapmaya çalışıyor. Mesela enteresan bir şey daha yaptılar. Bakan Bey'le de konuştum. O da teyit etti, doğruladı. Fatih Bey. Suriye'ye bakıyorsunuz, Irak'a bakıyorsunuz, sınır boyu. Bitişinde petrol kuyuları bizim çalışıyor. Bizim tarafta petrol yok. Bu nasıl iş? O bölgenin içerisinde mayınlı bir bölge vardı. Sırf kimse geçmesin diye geçmiş dönemlerde yapılan. O mayınlı bölge şimdi temizleniyor ve şu anda petrol çıktı biliyor musunuz oradan? Çok daha da çıkacak inşallah. İmkan oldukça, mücadele ettikçe onlar da çıkacak. Petrol ve doğalgazda çok ciddi bir atılım içerisinde olacağız. Bu arada biz neyi bulduk? Petrol ararken, doğalgaz ararken neyi bulduk?
Evet, inşallah müjdeyi alacağız yakın zamanda.
Efendim alacağız inşallah. Neyi bulduk? Biz petrol ve doğalgazı ararken özellikle hidratı bulduk.
Hidrat.
Efendim? Evet, gaz hidrat.
Hidrat. Gaz hidrat.
Gaz hidratı bulduk. Gaz hidratı önce Karadeniz'de, sonra da Akdeniz'de tespit ettik. Gaz hidrat yeni bir enerji kaynağı. Bu enerji kaynağı Gaz birse bu genleşerek 164 kata çıkıyor.
Çok önemli bir durumdan bahsediyorsunuz. Bunu biraz açmanızı rica edeceğim sizden.
Evet, tabii 164 kata çıkıyor. Şimdi önemli olan gaz hidratın teknolojik olarak işlenmesi. Devlet bunun üzerinde çalışıyor. Bunu bitirdik mi patladık biz. Niye patladık? Sadece Karadeniz'de Türkiye'ye yetecek olan enerji miktarı 272 yıllık. Bakın Türkiye, iyi dinleyin. 272 yıllık. Aynı gaz hidrat Akdeniz'de Türkiye'ye 572 yıllık yetiyor.
Hı hı.
272, 572.
570.
Peki ben ne yapacağım o kadarı? O zamana kadar kim bilir ne teknolojiler çıkacak. Ve ben bu gazı kendim kullandığım gibi, gaz hidratı kendim kullandığım gibi dışarıda satacağım.
Dış ülkelere satabileceğiz.
Türkiye'nin enerji sorunu hallolacak. Bütün iş bunun teknolojisini geliştirmek. Gelişiyor mu? Nasıl silahta geliştirdi Sayın Cumhurbaşkanı? Nasıl aldı başını gitti iş? Bunda da aynı şekilde geçecek. Hiç şey yok. Allah'ın inayeti, çaresi yok. Biz bunu ya yapacağız ya yapacağız. Etti mi?
Evet.
3 bak. Petrol, gaz, gaz hidrat.
Petrol.
Devam edelim. <clears throat> Türkiye'de özellikle Recep Tayyip Erdoğan su, rüzgar ve güneş yenilenebilir enerji kaynaklarını habire teşvik ediyor. Şu anda biz bu kaynaklardan Türkiye'nin elektrik ihtiyacını %50 ile pardon 40 ile 50'sini karşılıyoruz. Hedef her sene bunu %10 oranında arttırmak. Yani elektrikte dışarıya bağımlı hale gelmeyeceğiz. Bu konuda bizde ciddi bir enerji kaynağı daha var. Nedir o? Kömür. Bizim özellikle Türkiye'de linyit 19 milyar ton, taş kömürü 1,5 milyar ton, bitümler diyor gene oğlu bir çeşidi 1,6 milyar ton, asfaltit 80 milyon ton var. Ve bir şey söyleyeyim. Benim zamanımda ben belediye başkanıyken yurt dışından hava kirlenmesin diye şey yapardık. İthalat yapardık Rusya'dan ve Güney Amerika'dan, Amerika diyorum, Güney Afrika'dan.
Hı hı.
Bizim zamanımızda 45-50 dolardı bu. Şu anda 112 dolar tonu kömürün. Rusya'dan alıyor idik.
Hı hı.
Şu anda 300'e çıktı. Sadece bu sene kömürden dolayı dışarıya bağımlılığımız 6 milyar dolar. 6 milyar dolar. Diyor ki hükümet birçok yerde bizim şeyimiz taş kömürü ve linyit var ya, özellikle linyiti çalıştıralım diyoruz.
Hı hı.
Bütün Cumhuriyet Halk Partiler yığılıyor. Biz burada ağaçları kestirmeyiz. Biz buradan linyit çıkarttırmayız. Niye? İstanbul'daki duvardaki ağacı bile kesiyorsun. Ankara'daki ağaçları kesiyorsun. Senin belediyelerin katliamın dik alasını yapıyor.
Evet.
Kömür ihtiyacı için bir şey yapılacak.
Hayır, biz buna karşıyız. 6 milyar dolar bu sene dışarıya giden para. Yazık günah değil mi? 20 milyon ton geldi kömür. Dile koyay. İşte kömür konusunda ve özellikle tekrar geriye dönerek söylüyorum. Su, rüzgar ve güneş enerjisi konusunda yapacaklarımızdan sonra sorun kendinden hallolacak. Mesela Anka Park var. Belki konuşuruz Anka Park'ı.
Evet, ilerleyen dakikalarda konuşacağız.
Anka Park'ta ben bir iş yaptım. Dedim ki Anka Park'ın enerjisini oraya koyacağımız güneş panelleriyle kazanalım.
Hı hı.
Bütün otoparkın üzerini güneş otoparkı yaptım.
Güneş panelleri.
Ama o Mustafa Tuna denilen arkadaş bir acayip bir adam. Kalkıp ihalenin içerisine onu sokmadı ve batırdı orayı. Şu anda oranın parası Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne geliyor. Kendisini finanse etti benim yaptığım dönemden itibaren. Her sene kaç trilyon lira parayı o enerjiden Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne aktarılıyor. Bakmıyorlar gerçi, bir süre sonra çürüyecek. Bakmıyor, her şeye bakmadığı gibi Mansur ona da bakmıyor, ayrı.
Evet.
Ama güneş enerjisinin faydasını anlatmak için söylüyorum. Tedbirini aldığın zaman sorun kendiliğinden hallolur.
Ki ciddi de bir kazanç olacaktı oradan.
Türkiye'de, evet, Türkiye'de güneş enerjisi, özellikle o hani dönülen pervaneler var ya, onlar vasıtasıyla elektrik enerjisi ve bir de sudan elde edilen enerjiler sayesinde Türkiye'nin mevcut olan elektrik enerjisinin %40-50'sini şu anda temin ediyoruz. Önümüzdeki 5 sene içerisindeki hedefimiz bunu sıfır. Yani yurt dışına bağımlılığı elektrikte sıfır hale getirmek. İnşallah bunu da yapacağız. Bütün bunlardan sonra şimdi size bir bomba, en büyük bombayı söylüyorum. Dünyadaki en büyük enerji kaynaklarından birisi ne biliyor musunuz? Bor.
Bor.
Bor. Bor. Bu bor dünyada 4,5 milyar ton var. Bütün dünyada. Bunun ne kadar Türkiye'de biliyor musunuz? %73'ü. Bütün dünyadaki 4,5 milyarın %73'ü bizde.
Yüksek.
Para bizim topraklarda yatıyor. Hani o yurt dışından geliyor ya bir takım adamlar falan almak bunun için geliyorlar. Başka bir şey için değil. Peki bu bor nedir? Bor minerallerden elde edilen boraks ve borik asit. Özellikle nükleer alanda, savunma sanayinde, jet roket yakıtı olarak, sabun olarak, deterjan olarak, lehim olarak, fotoğrafçılık olarak, tekstil boyası olarak, cam elyafı olarak, kağıt sanayinde kullanılıyor. Hepsi bir tarafa gübrede kullanılıyor. Yeni bir sıvı gübre çıkmaya başladı. O kadar bir verim aldırıyor ki almak mümkün değil. Yani bu bor öyle bir nimet ki 100'e yakın bunun alternatifi var ve şu anda 500 dolara sattığın şeyi bunları işlediğin zaman çok mübalağa etmiyorum, 500 bin dolara satman da mümkün. Bakın şu nedir? Bir telefon. 20 bin liralık bir telefon.
Ama şeyine bak, ham maddesine bak. Şunun ham maddesini toplasan 1000 lira etmez. Ama 20 bin lira. Belki 1000 lira da değil. Çok daha az. Aynı şekilde bor da böyle. Bor şu anda çok az ama yarın işlemeye başladığımız zaman, enerji buradan elde etmeye başladığımız zaman bitiyor. Bordan aynı şekilde müthiş bir enerji elde etmek mümkün. Türkiye bunun üzerinde çalışıyor. Bakın size bir fotoğraf koyacağım şuraya. Engin Arık hanımefendi. Hanımefendi bakın.
Evet.
Bu Engin Arık hanımefendi geçmiş yıllarda Türkiye için özellikle bor üzerine 7 mühendisle birlikte çalışırken uçağa düşürülerek öldürülen hanımefendi. Türkiye'nin istikbalini anlatıyor. Engin Arık yazın, bor yazın, internete girin, YouTube'a girin. Ve Engin Arık hanımefendinin ağzından boru dinleyin. Bu kadıncağızı sırf bor üzerine yaptığı çalışmalar için öldürdüler, şehit ettiler. Ama şimdi o kadar elemanımız var ki inşallah önümüzdeki 5 yıl içerisinde bor Türkiye'yi patlatacak. Bor öyle bir maden, öyle bir nimet ki dünyada, tekrar ediyorum, dünyanın %70'i bizde ya. Biz sadece onun ham maddesini şimdi dışarıya topraktan toplayıp dağıtıyoruz. Geçen sene 1,5 milyar lira civarında para geldi. Sadece bu topraktan bir. Halbuki bunu işlediğin zaman bu 1,5 milyar hiç mübalağasız 150 milyar.
Evet.
İnşallah bu da olacak. Geçtik, boru da geçtik. Toryum. Dünyadaki toryum yataklarının %6'sı bizde. %6'sı bizde. Toryumda özellikle teknolojik sorunlar çözüldüğü takdirde nükleer enerjinin ham maddesi. Bunun üzerinde aynı şekilde çalışmalar var. Buradan da bir enerji inşallah <clears throat> elde edeceğiz.
İnşallah.
Şimdi
Çok güzel açıklamalarda bulunuyorsunuz. Birinde %70, birinde %6. Aslında Türkiye'nin ne kadar zengin bir ülke olduğunu bir kere daha ekran başındaki izleyicilerimize de aktarıyorsunuz. Çok kıymetli.
evet, bakın lityum. Lityum da öyle bir şey ki maden ki aslında bu lityum gene bor yataklarından <laughs> elde ediliyor, enteresan. Ve dünyanın en büyük yatakları da bizde. Şimdi lityum üzerine pil fabrikaları kurulmaya başladı. Bu teknoloji geliştiği zaman lityum teknolojisi enerji konusunda inanılmaz bir patlama olacak. Tonu 20 bin dolar.
İnşallah. Aslında muhalefetin neden Recep Tayyip Erdoğan gitsin sorusunun cevabı burada diyebiliriz.
Cevabı burada. Burada tabii. Burada, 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 burada.
Evet.
Bak, 1 petrol, 2 gaz, 3 gaz hidrat, 4 su, rüzgar, güneş, 5 bor, 6 toryum, 7 lityum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Akkuyu nükleer santrali de bitiyor. %5 enerjimizi de oradan şey edeceğiz. Bunları bir araya getirdiğin zaman, senin enerji sorunun hallolduğu zaman sana ne yapabilir dünya?
Çözülmüş olacak.
Diyor ki bu adam diyor, çılgın bir adam diyor ya. Bu çılgın adam önümüzdeki 5 senede kendi kendini yeterli hale getirecek Türkiye'yi.
Hı hı.
Durdurun diyor. Muhalefet koşun. Bu Recep Tayyip Erdoğan'ı tozdan buz edin. O beşli bir grup var biliyorsunuz Türkiye'de piyasayı entegre eden. Bunların yurt dışına yatırımı yurt içine yatırımdan çok daha fazla. Sermaye orada. Dolayısıyla yurt dışından baskılarla bizi perişan ediyorlar. Bütün mesele bu.